Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonları arkadaşlar, abiler. Biraz rahatsızız. Kuşların başında durmaktan üşüttük arkadaşlar. Şimdi Eke bozkirli dişimizi uzun bir aradan sonra uçuracağız arkadaşlar. Hava biraz güneşli, rüzgar istediğimiz yönde ama aşırı bir sis vardı. Şimdi güneşin çıkmasıyla biraz dağıldı ama yine var. Bakın şu aşağılar komple sis. Az önce yurt gözükmüyordu sisten. Şimdi güneş çıktı, biraz dağılmaya başladı. Bozkirli perçemli eke dişimiz Arap erkeğimizle eş almış. Dün yerden kendi kalktı. Güzel hareketler yaptı. Taklayı, fişeğini biraz doldurmuş. Eş aldıktan sonra değişmiş. Arabamız da biliyorsunuz hediye gelen dişi diyorduk ama erkek çıktı. Şimdi bozkirlimizi şöyle bırakalım yere. Hadi bakalım. Kendini bayağı sıkılamış. Eşe geldikten sonra şöyle yeni gelen abiler kardeşler için her zamanki gibi uçum kümeslerini de göstermiş olalım. Altına kuş açtığım zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler. Yaklaşık da bir 4 gündür 5 gündür hiç havaya kalkmadı. O kalkmadığı dönemde de kümeste çok erkek olduğu için eş tutmuş. Kuş da değişmiş arkadaşlar, abiler. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Aman aman. Kapıyı açtım arkadaşlar. Aferin. Aferin sana.
Aferin. Aferin. Çiko. Gel oğlum. Gel. Gel. Aferin. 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 Evet arkadaşlar, abiler, inişini de bu şekilde tamamladı. Hava birden kapandı. Normalde ilk uçurduğumda güzeldi yani, yarı açık yarı kapalıydı ama birden kapandı. Yağmur geliyor herhalde yine. Zaten sabah da bayağı yağmur yağmış. Güzel çalıştı. Yukarıda da çok güzel çalıştı. Özellikle bakın, şurada görüyorsunuz, toplu bir şekilde 8-10 tane kuş uçuyor. Gezim alanı o taraf olduğu için ister istemez o kuşların içinde çok patladı. <clears throat> Hava da bayağı soğuk arkadaşlar. Vallahi ellerim dondu. Biraz da rahatsızım. Şöyle kümesin içerisine kapatayım. Bir de pembe boncukluyu, eke dişimizi ufak bir kaldırayım. Eğer uçarsa. 2 gündür uçuramıyorum. Dünkü atmış olduğum video 3 gün önce çekmiş olduğum videoydu. 3 gündür 4 gündür Ankara bayağı yağmurlu. Dişimiz de rahatsızlanmış arkadaşlar. Aşağıya indirdim biraz. Geçen sene Ankara'da 7. olduğumuz kuşların annesi. Şşt. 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 Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırayım. Hava bayağı soğudu, üşüdüm. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar, abiler.